FIFA oynuyoruz. Lan çık şundan, çık şundan. Arkadaşlar bunda kalmış. Ben hemen şu şundan ayrıldım arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, ilk önce bir takımımı göstereyim. Arkadaşlar hemen takımımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi takımımız böyle. Ee, istediğiniz takım varsa takımı değiştirebilirim. Like at. Ee, bir tane şey, istediğiniz takım varsa değiştirebilirim. Juventus ve başka bir şey yapabilirim. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, D L S yani Dream League, Dream League Lego Soccer yirmi üç istiyorsanız bu videoya beş ya da üç beğen, üç, üç like istiyorum. Ve abone olma. Hemen başlayalım. Totti. Hemen düştü şarj. Anaya girelim. Burada
Sana yapmayı dedim yani, yani yanlış anlama da
hmm, nereye gidiyoruz? FIFA World Cup oynayalım arkadaşlar. Uruguay'ı seçtim ya. Yanlışlıkla seçmiştim. Ablam elime tıkladı, bunu seçtim yanlışlıkla ya.
Annene dedim ya kaçmaya eskiden babam da cenazeye gider ağlardım. Tamam mı? Yok şimdi ağlayamıyorum.
Portekiz'de Uruguay var.
Teyzenin kızı da hapishaneye girdi çıktı. O da öyle.
Cavani başladı. Cavani ile topuyla başladık maça.
Çok oldu. Teyzem giderken yıllar oldu. Şimdi evine geçti çok şükür de yeni geçti.
Cavani, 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 Cavani.
Altı ay. Yedi sene teyzemde kaldı. Eşim de Anlatmıştım sana teyzemin kızı hapishaneye Tertemiz gitti.
Arkadaşlar annemin sesi gelmiş olabilir. Hemen geçiyorum şarjım iniyor diye.
Şimdi evine geçti.
Bir maç atıp kapatacağım. Yarın gelir çünkü şarjım az.
Gülüyor. Gülüm dedim ben ona gülüyorum.
Cavani pasladı Suarez.
Kafayı yedi anne.
Suarez. Suarez pasladı Valverde ama gelmedi. Bentancur alamadı. Hayır.
Cavani ile topu başladı. Suarez. Suarez pasladı Cavani. Cavani.
Kardeşim Adana'ya gidiyor.
Cavani.
Hatay'a gidecekti.
Cavani. Suarez hayır.
Ee, ben
Ne şut ya. Oha kaç kişiler hoca? Bir tane bile offside vermiyor.
Adana'ya gidip geliyor. Her dakika var diyor sabah.
Ya ben böyle şey var ya. Allah'ım ya. Kaç kişiler offside vermiyor ya.
Var.
Onun yüzünden konsantre olamıyorum ya. Ben oynayamıyorum. Annemin suçu. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Suarez. Canlı bomba Suarez. Suarez pasladı Delerkur. Pasladı Cavani. Geçmedi. Vur. Gol. Gol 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 gol. Allah'ım.
İş yeri de iyi değil çalışan.
Nunez'i alalım. Bu kadar. Hop Valverde. Valverde. Suarez alamadı ama. Valverde alamadı. İlk yarı devre arasına gidiyoruz arkadaşlar. İlk yarı bitiyor, hemen başladık. Nunez, Nunez, Darwin Nunez, Suarez, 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 Suarez ve Suarez. üç iki yapıyor durumu. Luis Suarez. Suarez, Luis Suarez. Şimdi başladık maça. Valverde. Sonra Bentancur'dan alam alamadı Bentancur. Gimenez, Ronaldo. Hayır ya, yeter ya. Oh, atamadı, dışarıya attı. Dışarıya attı Ronaldo. Gimenez pasladı Araujo. Araujo da pasladı Gimenez, Araujo. Araujo verdi de Arascaba. Pasladı şöyle Nunez. Nunez, Nunez, Darwin Nunez. Nunez. Nunez mükemmel bir geçti. Nunez ortaya verdi ama olmadı ya. Valverde pasladı. Şöyle bir vurdu. Bentancur kaleci. Değişiklik yapıyor. Suarez. Canlı bomba Suarez. Pasladı şöyle. Değişik bir adı. Olmadı.
Araujo. Araujo De La Cruz. De La Cruz aldık Bentancur. Bentancur da pasladı Nunes. Nunes de pasladı Suarez. Suarez de pasladı Araujo. Araujo. Araujo kaleci. Hayır ya. Bu kadar geliyoruz atamıyoruz. Şimdi pasladık şöyle Bentancur. Bentancur da pasladı Gomez. Gomez. Hoca faul var ya. Hadi. Gomez. Ay aram girmiş. Bentancur. Bentancur. Alamadı o topu. Araujo. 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 Taca attı. Araujo. Araujo aramadı. Ronaldo gidiyor. Oy. Şimdi aldık o top. Alamadık ya. En sevmediğim şey önüne düşmesi. Hayır hayır hayır. Sonuna kadar. Pasladık şöyle Bentancur. Bentancur da pasladı Nunes. Nunes de pasladı Suarez. Canım ay Gomez'miş. Hayır ilk yarı bitsin hoca. İlk yarı bit ya oh. İlk yarı diyorum arkadaşlar, maç bitiyor. Benim kapatmam lazım. Ee, şarjım on beş. Gördüğünüz gibi telefonum
Şarj güç tasarrufu. İşte arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu bu video beş üç like gelirse D L S D L S yirmi üç açacağım. Ee, hepinizi hepinizi beklerim. Hoşçakalın. Ay ay hepinizi beklerim diyorum ya. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.